Tarih bazen gökyüzünden başlar. Bazen de gökyüzü tam tarihin kalbinde yankılanır. Bu videoda Kova Aslan tutulmalarının geçmişten günümüze uzanan izlerini konuşacağız. Kova dediğimiz zaman hepimizin aklına ilk gelenin gökyüzünden insanlığa bilgelik akıtan bir figür olduğunu, kolektif bilinci, evrensel kardeşliği, yeni çağlar, reformlar ve insanlık için hizmeti anlattığını hatırlayalım. Aynı zamanda özgürlük temaları da yine bunun içine dahil oluyor. Aslana geldiğimizde ise yenilmez bir güç, kahramanlık, yüce egemenlik anlayışı, ilahi ışığın kalpten yansıması, gerçek liderlik bilinci ve aynı zamanda yaratım gücünü anlattığını yine aslan temalarıyla birlikte biliyoruz. Astroloji döngülerle ilgilenen bir ilim olduğu için hiçbir döngü her zaman aynısı olmasa da tarih bize her zaman bazı küçük referanslar sunar. Kova aslan tutulmalarının bir döngüsünde Birinci Dünya Savaşı'nı görürken ikinci döngüde ise İkinci Dünya Savaşı'nı görmekteyiz. Halkları, ulusları, toplulukları etkileyen ve aynı zamanda liderleri anlatan bu görünümle birlikte Stalin'in vefatı, 2. Elizabeth'in tahta çıkışı da yine bu sürece dahil oluyor. Berlin Duvarı'nın bir döngüde örülmesi ve bir diğer döngüde ise yıkılışını hep beraber görüyoruz. Sanıyorum ki bu videodaki bu küçücük kız şimdilerde 40'lı yaşlarında olsa gerek. Devamında ise Romanya'da Çavuşesku'nun devrilmesi ve yönetimin değişmesi yine önümüze çıkıyor. Yine tarihte bu tutulma aksında aynı zamanda her döngüde Amerika'da bir başkan ve lider değişiminin olduğu da gözlerden kaçmıyor. Geliyoruz Mısır'a ve yine burada da karşımıza yine bir devrim çıkıyor.
İnsanların, halkların bir arada olduğu bir görüntü yine önümüzde. Ülkemize baktığımızda ise Süleyman Demirel hükümetinin düştüğünü, yeni hükümetin kurulduğunu yine bu döngü içinde görmüş oluyoruz. Yeni partilerin kurulması, anayasa değişimi gibi süreçlerde bu döngüye dahil tabii. Aynı zamanda Deniz Gezmiş, Mahir Çayan gündemleri yine bu döngüde karşımıza çıkan gündemlerden biri oluyor. Takip eden süreçte yıllar ilerledikçe 80'li yıllara doğru geçiş yapıyoruz. Ve 1980'de Kenan Evren'i görüyoruz, Adnan Menderes olaylarını görüyoruz. Süreç bu şekilde devam ediyor. Her şey devam ederken dünya tabii ki durmuyor. Dünyada Suriye, Irak, İran, Pakistan, Çin, Kuzey Kore her daim anılası, sözü geçen zamanları bize gösteriyor. Bir de Rusya'yı burada atlayacak olamayız tabii ki. Zaman ilerledikçe, döngüler ilerledikçe biz de tarihin sayfalarında böylece ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir geçmişe göz atmak size nasıl hissettirdi bilmiyorum ama açıkçası o sokakları, o küçük kızı görmek bizi duygulandırdı. Son olarak Kova burcunun bilim, astroloji, astronomi, uzay, teknoloji, icatlarla bağlantılı olduğunu çok iyi biliyoruz. O yüzden tüm bunlarla ilgili gelişmeler de önümüzdeki süreçte bizleri çok bekliyor. Gökyüzü her zaman konuşur. Yıldızlar tarihin satır aralarında düşer. Biz de bugün o satırları yeniden okuduk. Kova Aslan hattı yeniden sahneye çıkıyor. Peki bakalım dünya bu sefer neresinde, hangi rolünde yer alacak?